Gençler istedi, Başkan Büyükgöz ikinci kaykay ve paten parkı için düğmeye bastı. İlkini Yenikent Mahallesi'nde tamamlayarak gençlerin ve çocukların hizmetini açan Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, yeni kaykay parkın temelini Güzeller Mahallesi'nde attı. Alaaddin Kurt Stadı bölgesinde Gençlik Merkezi yanında konumlandırılacak Kaykay Park'ın temel atma törenine AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Enes Altuntaş, Mahalle Muhtarı Mümin Yılmaz ve birim müdürleri katıldı.
Gençlik Merkezimizin Alaaddin Kurt Stadımızın bitişiğinde Kaykay Parkımızı hayırlısıyla başlatıyoruz.
Toplam 2885 metrekare alan üzerinde inşa edilecek parkın en kısa sürede tamamlanarak gençlerin hizmetine sunulacağını ifade eden Başkan Büyükgöz, acemi ve usta sporcu kaykay alanının yanı sıra 2 adet basketbol sahası, sosyal donatı alanları ve yeşil alanlarda yer alacak açıklamalarında bulundu.